Merhaba çocuklar, nasılsınız? Fatma Teyzeden masallar başlıyor. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, annem düştü eşikten, babam düştü beşikten, biri kaptı maşayı, biri kaptı meşeyi, dolan, dolandılar dört bir köşeyi, az gittiler, uz gittiler, altı ay bir güz gittiler. Bir de dönüp baktılar ki bir arpa boyu yol gitmişler. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda kocaman bir fil ile sabırlı bir kaplumbağa yaşarmış. Fil gücüne ve e, kuvvetine güvenirmiş. F- e, zavallı kaplumbağa da sabrına ve bilgisine güvenirmiş. Bir gün tepelerin birinde meyve ağacı varmış. Ağacın dalları me- lezzetli meyvelerle doluymuş. Ama dallar çok yüksek olduğu için fil meyvelere ulaşamamış. Yine de inatçı fil ben bu ağaca tırmanırım demiş. Kaplumbağa o sırada filin yanına gelmiş, ona bakarak gülümsemiş. Dostum fil, bu ağaca tırmanmak çok zor. Belki bir plan yapabiliriz demiş. Fil burnunu havaya dikmiş ve kaplumbağaya küsüm, küçümseyerek bakmış. Sen minicik bir kaplumbağasın. Benim kadar güçlü değilsin. Ağaca tırmanmayı nereden bileceksin? Benim gücüm her şeye yeter demiş. Kaplumbağa filin yanına daha fazla tartışmak istememiş. Tamam demiş. Karışmamış. Fil ağaca tırmanmaya başlamış. Gövdesini ağaca yaslamış. Hortumuyla dallara uzanmış ama hiçbir şekilde ağaca ulaşamamış. Meyvelere ulaşamamış. Sonra da tepe takla çamurlu suyun içine düşmüş. Kaplumbağa bunu böyle görünce gördüğün gibi demiş, sen tek başına bu işi yapamazsın. Gel sen bir bilene danış. Gel seninle beraber bu işi yapalım. Sen yukarıdan meyveleri at, ben de aşağıdan toplayalım. Sonra da beraber yeriz demiş. Fil bakmış ki olacak gibi değil, tamam demiş. F- e, sormuş nasıl yapalım? File demiş ki kaplumbağa, e, hortumunu meyvanın ağacına doğru uzat, meyveyi aşağıya, dalı aşağıya doğru sal, salla, meyveler düşsün ben de arka, aşağıdan toplayayım demiş. Kap, e, fil tamam demiş. Kaplumbağanın önerisini dinlemiş ve dediği gibi kort, hortumuyla bir dalı yakalayıp yavaşça sallamış. Gerçekten dallardan lezzetli meyveler düşmüş ve ikisi birlikte toplayıp yemişler. Bin bilsen de bir bilene dalış. Güçlü olsan da akıllı birinin fikrine her zaman ihtiyaç duyulabilir. Birlikte hareket etmek işleri hem kolaylaştırır hem de daha keyifli hale getir. Masal bitti ama düşler sürer.